Şimdi birincisi ağrı ve ağrının insanı dönüştürdüğü, zorladığı yollar. Burası önemli. İnsanın kendisiyle ilişkisini bozan kısmından bahsettik ve burada tabii ki psikolojik tedavilerin, psikolojik desteğin değeri inanılmaz büyük. Çünkü biz ağrısız bir yaşam, ağrısız bir yaşam değil. Hani bu nereden çıktı, neden vardan ziyade onunla birlikte bu hayatta nasıl var olabiliriz? Onunla birlikte bağlarımızı, sosyal çevremizi, kendimizle ilişkimizi, çevremizle ilişkimizi nasıl düzenleyebiliriz? Bunu da yaşayacağız. Bir kere buradaki esnekliğe ulaşacağız. Çünkü şu demek, ağrı artı ağrıya karşı gösterdiğimiz direnç ve bunun karşısına da ızdırap yazabiliriz. Izdırap bizde devamlı devam eden ağrı, daha doğrusu devam eden acı anlamına gelir. Acıya direnç gösterdiğimizde sonuç ızdırap oluyor. Yani burada biz kronik olarak bir zorlanma yaşayabiliriz ancak ağrıyı bu kadar merkeze bir yere koyup bu kadar onunla bütünleşmek yerine ağrıyla birlikte ben günlük yaşamımı olabildiğince bir kere fark edeceğiz. Evet, bedenim zorlanıyor ve bu zorlanmayla yaşıyorum. Bunun sebebi ben değilim. Bu benimle ilgili değil. Birçok kişi burada o kadar kendine yüklenmeci bir tavırın içerisinde oluyor ki burası çok kritik. Bir diğer kısmı da hani benim özellikle ilgilendiğim bir diğer kısmı ağrılar ve enflamasyon odaklı hastalıklar. Yani o biraz daha çözümsüz bu dediğimiz, yani çaresizliğin ve utancın eşlik ettiği kısımlarda insanların birazcık daha kendi bedensel sınırlılıklarını görmeleri ve çevrelerine de sınırsızmış gibi davranmamayı öğrenmeleri. Yani bir ağrım varsa, zorlanıyorsam müsaade isteyebilirim, izin isteyebilirim, işimi buna göre planlamalıyım. Eğer bazı şeyler yetişmiyorsa yetişmemesini artık kabul edeceğim. Bazı zorlanmalarımı bileceğim ve kendi planımı da buna göre yapacağım. Hem ağrılarım ve kronik bir zorluğum var hem de hayatımda hiçbir şey yokmuş gibi yaşayayım demeye başladığımızda zaten o irtibat, utanmalar artıyor, çekilmeler artıyor, kapanmalar artıyor ve bazen bakıyoruz mesele ağrı değil, ağrıyla bir savaş olması. Ağrıyla savaştıkça açığa çıkan o maalesef direnç odaklı ızdırap kişinin psikolojik dünyasında darmadağın ediyor. Zaten hormonal etkiler ve kronikleşen bu ağrıyla birlikte kişilerde depresyon zaten o kadar olası ve görülesi bir durum ki endometriozisli hastaların çok önemli bir kısmında kronik depresyon var zaten.